Hazreti Fatıma, ya Ali, Hasan Hüseyin aç, evde yiyecek yok, gidip yiyecek bir şeyler alsana der. Hazreti Ali'nin sadece altı dirhemi vardır. Yiyecek almak için evden çıkar ve giderken yolda kavga eden iki insan görür. Hazreti Ali, niçin kavga ediyorsunuz? Şu alemde Allah'a düşüneceğiniz yerde niçin birbirinizle mücadele ediyorsunuz diye sorar. Kavga edenlerden biri diğerinden altı dirhem alacağı olduğunu ve arkadaşının borcunu vermediğini söyler. Bunun üzerine Hazreti Ali cebindeki altı dirhemi çıkarır ve alacaklıya verir. Hazreti Ali evine geri dönmek zorunda kalır. Evine geldiğinde eli boştur. Cennet kadınlarının seyyidesi, ya Ali hiç mi bir şey almadın diye sorunca, ama ara düzelttim ya Fatıma der. Hazreti Fatıma'nın yüzünde nurlu bir gülümseme belirir. Memnundur kocasının bu güzel hareketinden. Ancak bir süre sonra Hasan'la Hüseyin ağlamaya başlarlar açız diye. Hazreti Ali bu acı manzaraya dayanamaz ve evden çıkar. Yolda giderken bir adama rastlar. Ya Ali, bu deveyi sana satmak isterim. Ucuza satacağım der. Hazreti Ali param yok der. Olsun der adam, bu deveyi sana vermeyi çok istiyorum. yüz elli dirhem bu deve. Al sonra ödersin. Hazreti Ali ısrar üzerine deveyi alır. Yolda giderken başka bir adama rastlar. Ya Ali der, ne güzel bir deve bu. Ben bunu üç yüz dirheme alayım. Ne olursun beni reddetme. Hazreti Ali, ama ben bunu yüz elli dirheme aldım der. Olsun, ben çok beğendim bunu. Hazreti Ali böylece deveyi satar. Mutlu bir şekilde gider, yiyecekleri alır, eve döner. Sonra Hazreti Peygamber'in huzuruna çıkar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güler, gel der. Ya Ali, şu deve hikayesini anlat. Hazreti Ali başından geçenleri anlatır. Peygamber Efendimiz sonra der ki, sen ki ara düzelttin, Allah Cebrail ile sana deveyi sattı, İsrafil ile satın aldı. Her kim ki ara yapar, birleştirir, düzeltir, ikilikten insanları kurtarırsa, o bendendir ya Ali. Kısacık dünya hayatında dünya menfaatleri için birbirimizle küsmeye, darılmaya, kavga etmeye, huzurumuzu bozmaya izin vermezsek Allah'ın razı olacağı bir davranış sergilemiş oluruz. Daha çok kişinin